Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programıyla tekrar yineden karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle olmak bizler için oldukça keyifli. Bugün hipertansiyondan bahsedeceğiz. Çünkü geçtiğimiz hafta yani on yedi Mayıs günü Dünya Hipertansiyon Günü'ydü. Bizler de bu e, konuya değinmek istedik çünkü biliyoruz ki oldukça sık rastlanan bir e, problem, hastalık, semptom e, ve birçok hastalığın da habercisi olabiliyor. Dolayısıyla bugünkü konuğum dahiliye yani iç hastalıkları uzmanı Doktor Elyesa Karaca. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok keyifliyiz, çok heyecanlıyız. Uzun bir aradan sonra tekrar e, canlı yayın yapıyoruz ve sizlerle yapmak da oldukça keyifli bizler için.
Canlıyım. Teşekkür ederiz.
E, hocam şimdi e, süremiz kısıtlı. Dolayısıyla hemen konuya giriş yapmak istiyorum ben. Hipertansiyon oldukça önemli bir konu. E, zaten tansiyon oldukça önemli bir konu.
Evet.
E, birazdan bahsedeceğiz e, programın devamında. Birçok hastalığa neden olabiliyor. Eğer kontrol altına alınmazsa, tedavisi gerçekleştirilmezse.
Evet.
Buna, e, bunun altını çizebilmek için de on yedi Mayıs Dünya Hipertansiyon Günü'ydü. Öncelikle bununla alakalı neler söylemek istersiniz bizlere?
Evet. Dediğiniz gibi on yedi Mayıs her yıl e, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de farkındalık yaratmak açısından, çünkü son zamanlarda dediğiniz gibi çok e, hızlı bir şekilde ilerleyen bir hastalık.
Hı hı.
O yüzden farkındalık yaratmak amacıyla on yedi Mayıs tüm dünyada Dünya Hipertansiyon Günü olarak kutlanmaktadır. Bu yılda geçen hafta aynı on yedi Mayıs'ta kutlandı ve Dünya Sağlık Örgütü'nün özellikle bir şeyi var. Her yıl belli bir temalar işlenmektedir. Belli bir sloganlarla karşıya çıkmaktadır.
Hı hı.
Bu seneki özellikle tema tansiyonunuzu daha sık ölçtürün, daha uzun yaşayın temasıyla. Bu hem sağlık çalışanlarına, doktorlarına, hemşirelerine bilinçlendirme toplantıları yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani tansiyonun aslında ne kadar önemli olduğunu göstermek için aslında çok basit bir şekilde sadece kan basıncını ölçmekle tansiyon tanısını koyuyoruz. Özel bir laboratuvar testine de ihtiyaç yok. O yüzden sıkı ölçmeler, yani çok sıkı bir şekilde ölçmeler tansiyon tanısını koymak açısından bize çok yararlı olabilir. O yüzden ne kadar erken tanı koyarsa bütün hastalıklarda olduğu gibi hipertansiyonda da ne kadar erken tanı koyarsak o kadar e, hızlı bir şekilde tedavi edebiliriz veya tansiyonun daha ilk başlama aşamasında olduğu dönemlerde bir takım önlemlerle biz istenilen hedeflere ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Yani ulaşma, yani tansiyon, hipertansiyon başlamadan bile onlar aldığımız bir takım önlemlerle kontrol altına alabiliyoruz.
Evet, zaten bugünkü başlığımız hipertansiyon nasıl önlenir? Ee, bizim amacımız o hastalığa giriş yapılmadan, o hastalıkla mücadele etmek durumunda kalmaksızın önlemek amaçlı neler yapılabilir?
Evet. Aynen.
Bugün biraz bundan bahsedeceğiz ama az önce bahsettiğiniz konu, yani tarama, yani kişinin kendini dinlemesi, belirtileri, semptomları e, olduğu takdirde vücutta normal dışı herhangi bir semptom söz konusu olduğunda direkt olarak uzmana müracaat etmesi e, ve sık sık da evet özellikle belli bir yaştan sonra ya da ya, e, yan hastalığı varsa kişinin tansiyonunu düzenli aralıklarla ölçmesi, ölçtürmesi ve bunu yine doktora açıklaması, anlatması e, lazım diye söyleyelim.
Evet. Aynen. Evet. Doğru.
Peki hocam, tansiyon kavramını önce dilerseniz açıklayarak başlayalım.
Hı hı.
Tansiyondan neden korkulur? Eyvah tansiyonum var, tansiyonum çıktı, tansiyonum düştü. Bunlar ne demek? Kadına erkeğe göre de değişkenlik gösteriyor elbette, değil mi?
Aynen.
Sizden dinleyelim.
Şimdi hipertansiyon dediğimiz şey aslında biz sessiz düşman, yani e, kiralık katil olarak bunu tarif etmekteyiz. Çünkü niye? Uzun süre belirti vermeden bile yaşayabilir böyle.
Hmm. Hı hı.
Uzun süre belirti, hiçbir semptom, bulgu vermeden hasta bir anda bir bakıyorsun farkına varmadan tansiyon hep yüksek seyretmiş. Bu sefer ne gibi problemlere yol açabilir? Kalp krizine, kalp hastalıklarına, böbrek hastalıklarına, beyin kanamalarına, felç kadar çok ciddi hastalıklara değineceğiz.
Değineceğiz. Hı hı, hı hı.
Onlara yol açtığı için o yüzden önlem almak önemlidir.
Hı hı.
Özellikle nedir bunlar? Yani bir takım şikayetleri varsa hastanın sağlık kuruluşuna bir doktora müracaat etmesinde fayda var.
Hı hı.
Ya da ailesinde, yani bir takım genetik faktörler burada çok önemlidir.
Hı.
Her yerde olduğu gibi. Özellikle erkek faktörü, cinsiyet de önemlidir.
Hı hı.
Bunlar değiştirilemeyen, değiştirilemeyen risk faktörleri olarak.
Faktörler.
Bir de değiştirilenler var.
Evet.
Nedir bunlar?
Hı hı.
Özellikle aşırı alkol kullanımı, sigara kullanımı, bunlar değiştirilebilir.
Obezite.
Obezite.
Hı hı.
Obezite en önemli faktörlerden biri son zamanlarda. Dünya Sağlık Örgütü zaten bu hastalık artık bir halk sağlığı sorunu olarak ortaya. Hem diyabet hem hipertansiyon.
Evet.
Çünkü tüm dünyada olduğu gibi özellikle ülkemizde obezite hızlı bir şekilde artmaktadır. Ve o yüzden özellikle obezite üzerine yoğunlaşmak gerekmektedir. Çünkü gittikçe sayısı artmaktadır. Son yapılan araştırmalar yani bir buçuk iki milyar civarında dünyada hipertansiyon hastası vardır.
Hı hı. Çok ciddi bir rakam.
Bu ciddi, yani on kişiden üç ile dört arasında tahmin ediliyor ama birkaç yıl sonra on kişinin altısında olacağı tahmin edilmektedir ki bu neredeyse nüfusun yarısından fazlasını ve bu vakalarla birlikte yılda yaklaşık yüz milyon kişi hipertansiyondan ölmektedir.
Korkutucu bir tablo. Evet.
Yani gerçekten çok ciddi rakamlar bunlar.
Evet.
Dolayısıyla o yüzden çok önem vermek basit gibi gözüküyor ama hipertansiyon tabii beraberinde bir sürü komplikasyonları da beraberinde getirmektedir.
Evet.
Ve şimdi hipertansiyon aslında şöyle kişiye göre değişiyor. Her hastalıkta olduğu gibi kişiye göre, yani bireye göre değişmektedir. Yani diyabette nasıl diyorsak, yani yaşı önemlidir. Beraberinde eşlik eden bir takım kronik hastalıkları var mıdır? Ondan sonra ailede var mıdır hipertansiyon hastalıkları veya başka bir kalp hastalıkları, beyin hastalıkları? Bunları hep birlikte değerlendirmek lazım.
Hı hı.
He, beraberinde bir takım şikayetler var mı? Yani ona da sözü açmışken onlardan da bahsedelim. Ne gibi?
Peki.
Yani çok tipik belki belirtileri, şikayetleri yoktur ama en sık gördüğümüz baş ağrısı, baş dönmesi. Baş ağrısı özellikle bazılarında tepe bölgesinde, kafa bölgesinde olabildiği gibi çok ciddi bizim gördüğümüz özellikle ense bölgesinde ağrı, ense ağrısıyla karşımıza çıkmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Bazı hastalarda sık görüyoruz, işte geldiğinde göz hastalıklarına gidip yani gözünde kızarma oluyor. Yani bazen o kanama olarak gözünde olabilir. Bazılarında burun kanaması olabilir. Hani hep deriz halk arasında işte iyi ki bir yerin kanamış, yoksa beyin kanaması veya başka bir hastalık, kalp krizi falan geçirebilirdin. Yani bu da onların bulgularından bir tanesidir.
Hı hı.
Bazısında halsizlik, yorgunluk, göğüs ağrısı gibi bir takım atipik semptomlarla, çoğu hastalıkta gördüğümüz semptomlarla ama bu tarz şikayetleri olanlar, özellikle baş ağrısı, ensede ağrı, burun kanaması varsa bu tür hastaların sık sık kan basıncını ölçmelerinde fayda var.
Hı hı.
Dediğim gibi bir de ailelerinde varsa, yani bunun yaşı şeyi yoktur. Bazıları genç yaşta da ortaya çıkabiliyor. Yani genellikle bazıları belli bir yaşın üstü hastalığı gibi lanse edilse de çocuklarda da hipertansiyon görülebilir, erişkinlerde de görülebilir.
Evet.
Ha şöyle bir farkı var. Şimdi genç yaşlarda ortaya çıkan hipertansiyon bizi bir takım başka hastalıkları araştırmaya sevk etmektedir. Nedir o? Çünkü hipertansiyon aslında iki olarak değerlendiriyoruz. Biz iki çeşidi tipik olarak. Bir sık primer hipertansiyon, yani esansiyel hipertansiyon ki bu hastaları yüzde doksan beşini oluşturmaktadır. Bir de yüzde beşlik çok küçük bir dilim bu sekonder hipertansiyon. Burada başka bir takım hastalıklar. Nedir bu? Dedim ya genç yaşta olabiliyor. Bir takım tümörler olabiliyor. Böbrek üstü bezinden kaynaklanan feokromositoma dediğimiz bir hastalık var.
Hı hı.
Özellikle böbrek damarlarında bir takım darlıklar var. Renal arter darlığı dediğimiz veya başka bir takım mutlak surette bu genç yaşta ortaya çıkan özellikle dirençli hipertansiyon, yüksek seyreden hipertansiyon bizi araştırmaya sevk etmektedir. Mutlak surette bir hastalığı var mı yok mu onu araştırıyoruz. Belki olmayabilir ama bunlara bakmak lazım.
Evet. Evet.
Ama dediğimiz gibi belli bir yaşın, yaştan sonra ortaya çıkan hasta hipertansiyon genellikle esansiyel hipertansiyon diyoruz. Bir diğeri daha var. Bazı hastalar özellikle hastaneye geldiklerinde tansiyonun çıktığını belli söylerler.
Hı hı. Beyaz önlük fobisi.
Buna beyaz önlük hipertansiyon diyoruz.
Evet, evet, evet.
O yüzden biz özellikle tansiyon ölçümlerinde bazı bu hastaları da dikkate alarak özellikle el ölçümleri bizim için çok önemlidir.
Hı hı.
Veya holter dediğimiz ambulatuvar kan basıncı takılarak yirmi dört saat izlenerek onlar bize daha sağlıklı sonuç vermektedir. Çünkü çok hastada ben görüyorum poliklinik şartlarında da olarak panik atak olan hastalarda hastaneye geldiğinde çok daha yüksek değerler olarak karşımıza çıkabiliyor ama bunu zaten tecrübeli bir doktora anlıyoruz biz onun şeyinden.
Hı hı.
Bir takım yan şeylerle manevralar yaparak özellikle ben mesela derin derin soluk alıp vermesini istiyorum hastanın. Bu sefer normal O değerlere ulaşıyoruz.
Hı hı.
Ama bazen mesela yüz yetmiş yüz seksenli değerlere gördüğümüzde hemen pat diye bu hipertansiyon denmemeli. O yüzden dediğim gibi evde ölçümü ve ambulatuvar kan basıncı ölçümleri çok önemlidir. Dolayısıyla yani bu dediğim gibi çok basit bir yöntem. Yani bu kan tahlili yapılmasına bile gerek yok.
Hı hı.
Ha, oluştuktan sonra tabii bir takım şeyler, bu hipertansiyon dediğim gibi tek başına olmuyor. Beraberinde şeker ultrason gibi tahliller.
Detaylı tetkik yapılıyor.
Hep tetkiklere gidiliyor.
Evet.
Yani araştırılıyor başka bir şey var mı yok mu. Ama dediğim gibi basit hipertansiyon tanısını biz tansiyon ölçümleriyle koymaktayız. Peki bunun belli bir değerleri var mıdır? Tabii ki.
Şimdi onu soracaktım <laughs> hocam. Yani o kadar güzel anlatıyorsunuz ki bölmek de istemiyorum açıkçası ama e, normal değerler ne olmalı, ne olursa değer nereye kadar çıkarsa hipertansiyon diyoruz ya da nereye kadar düşerse yine tansiyonda oynama var diyoruz.
Teşekkür ederim. Anlamlı oldu.
Kadın erkek bunda neden farklı olabiliyor?
Evet.
E, hem bu bunu çok merak ediyorum hem de çok özür diliyorum, lafınızı bölüyorum.
Şimdi
Teknoloji bu kadar ilerledi, bu kadar gelişti, tıp gelişti. Sürekli olarak hem bizler canlı yayında bunu e, aksetmeye çalışıyoruz insanlarda. Sosyal sorumluluk projesi artık şu anda yaptığımız şey.
aynen, kesinlikle.
E, koruyucu hekimlik yapmaya çalışıyoruz bir yandan.
Aynen.
Ama ona rağmen hala bahsettiğiniz gibi hipertansiyon hastası sayısı artıyor.
Artıyor.
Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Bir de bu özellikle merak ettiğim zaman önce değerleri öğrenelim sizden.
Evet. Değerleri öğreneceğiz ama şimdi sen onu söz etmişken o çok önemli bir şey.
Evet.
Şunu bir oran vermek istiyorum.
Buyurun.
Şu anda dedim ya bir buçuk milyar iki milyar yaklaşık dünyada hipertansiyon hastası var. Türkiye'de de ki aynen öyle yüzde otuz beş yüzde kırk civarında.
Hı hı.
Bir de daha dramatik kötü olan bir tarafı şu, yüzde ellisi hastalığın farkında değil bir.
Evet.
İkincisi tedavi gören hastaların yüzde ellisi kontrol altında değil.
Hı hı.
Yani burada bize de yani bir öz eleştiri yapmak lazım hem doktorlara hem de hastaya karşı ciddi bir şekilde belki anlatamıyoruz bazı şeyleri veya zaman ola, olmuyor belki. Yani çok önemlidir yani bu hasta doktor güveni, ben o açıdan çok önem veriyorum bu konulara.
Hı hı. Muhakkak. Evet.
Çünkü yani sadece ben sana bir ilaç yazıp göndereyim olmuyor yani.
Kesinlikle.
Onlara bir takım şeyleri hipertansiyon tanısını koyarken bir takım komplikasyonlardan bahsetmemiz lazım. Bu ilaçları almazsa başına neler gelebileceğini.
Hı hı.
Yani hasta buna inanması lazım bir kere ki o verdiğimiz her hastalıkta olduğu gibi hipertansiyonda da o ilaçları kullanabilsin.
Hı hı.
Ancak kullanırsa ve bizim o istediğimiz yaşam tarzı değişikliklerini yaparsa, önlemleri alırsa o zaman başarıya ulaşabiliriz.
Ondan da bahsedeceğiz. Evet.
Yani şimdi gelelim değerlere.
Evet. Hı hı.
Şimdi Dünya Hipertansiyon Dernekleri, Avrupa Hipertansiyon Derneği, Türkiye yine endokrinoloji, nefroloji, bir takım bilim kurulu üyeleri her sene kılavuzlar güncellenmektedir.
Hı hı.
Son yapılan bizim bildiğimiz klasik olarak yüz kırk doksanın altında olması istenmektedir. Ama bu kimin için? Normal bir insan için, yani hiç on dörde dokuz halk arasında on dörde dokuzun altında olması lazım.
on dörde dokuz daha anlaşılabilir. Evet.
Ama şimdi bir takım hastalıklara beraber varsa o zaman işler değişiyor.
Hı hı.
Mesela diyabeti varsa bu değeri yüz otuza seksenine, on üçe sekizin altına indirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bir takım kronik hastalıkları varsa o zaman bu değerler düşebiliyor. Benim bahsettiğim hiçbir hastalığı yok. İlk kez hipertansiyon tanısı koyuyoruz. on dörde dokuz bizim limit, yani bu de sınırımız.
Hı hı.
Eğer bu değerleri aşıyorsa biz öncelikle zaten bu tür hastalara, sınırda olan hastalara bile yaşam tarzı değişikliklerinden bahsediyoruz. Çünkü en önemli özelliklerden biri tuz kullanımı.
Evet.
Hem dünyada özellikle Türkiye'de yapılan çalışmalar, nefrolojinin yapmış olduğu çalışmalar, Türk, Türk insanın günde ortalama on sekiz gram tuz kullandığını göstermektedir ki bu ideali altı gram olması lazımdır.
Yani bir çay kaşığı mı kullanılıyor?
Aynen. Çünkü mesela dikkat edersiniz şimdi son zamanlarda yani restoranlara gittiğinizde bile tuzluklar koyulmuyor. Yani onlar bir ara yasaklandı. Çünkü biz öyle bir Türk insanı genellikle denemeden yemeğe tuz atıyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla çok sevilen bir şey tuz ama tuzun gerçekten hipertansiyonda çok önemli, hani kötü etkisi var.
Evet.
on sekiz gram gerçekten çok yüksek değerler.
Hı hı. Hı hı.
altı gramın altına çekmek lazım.
Evet.
Tuz özellikle burada çok önemlidir.
Hı hı.
Yine alkol, sigara dediğim bunlar bu tarz değişiklikleri, özellikle yağlı beslenme, karaciğer yağlanması, kilo alımı, obezite.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten bu son zamanlarda hipertansiyon bu kadar hızlı artması en önemli nedenlerinden biri obezitedir. Hem dünyada hem Türkiye'de sağlıksız beslenme, fast food tarzı beslenme, bunlar gerçekten çok önemli faktörlerdir ve bu normalde dediğim gibi hipertansiyon belli bir yaşın üzerinde görüyorduk eskiden ama bu yaş gittikçe daha alt şeylere, seviyelere inmeye başladı.
Evet. Evet.
Hani rutin normal esansiyel dediğim o hipertansiyon, yani sekonder değil, hani bir hastalığa bağlı değil.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O hipertansiyon bile yirmili yaşlarda bazen, çünkü çok obez gördüğümüz gençlerde bir sıkıntılı şeylere sebebiyet verebilir gebelerde ve gebelerde her türlü ilacı kullanamayacağımız için elimiz kolumuz bağlı oluyor.
Evet.
O yüzden çoğu zaman da görüyoruz o erken olarak sonlanmak zorunda kalıyor yani gebelikler.
Maalesef. Evet, bu çok korkutucu bir durum.
Dolayısıyla erken doğum olunca çocuklarda problem oluyor falan.
Hı hı.
Yani bir sürü yük. Yani gebelikte hipertansiyon da önemli bir konu.
Özellikle buna dikkat edilmeli. Biz daha önceki programımızda sizinle bu konuyu konuşmuştuk.
Evet. Evet. Aynen.
Ee, kaçıranlar için YouTube sayfamızdan e, izleyebilirsiniz diyelim. Aşırı stres altındakiler, diyabet ve lipid bozuklukları saptananlar, erkekler ve menopoz sonrası kadınlar, e, aile geçmişinde diyabet, böbrek hastalıkları, kalp ve beyin damar hastalıkları olanlar, fazla tuz tüketimi yapanlar, düzensiz fiziksel aktivitede bulunup hareketsiz kalanlar hipertansiyon açısından risk altındadırlar diye özetlemiş olalım.
Kadınlar, evet. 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 Kısacası biz de onları hep özetlemeye çalıştık. Sen de çok güzel söyledin.
Aynen öyle.
Yani çünkü dediğim gibi bir iki tane risk faktörü var.
Estağfurullah hocam.
Burada değiştirilemeyen risk faktörleri onları değiştiremiyoruz.
Evet.
Nedir bu?
Cinsiyet değiştirilemez, genetik.
Genetik, cinsiyet değiştiremiyoruz.
Evet.
Bir takım şeyler ama değiştirilebilir nedir? Tuz tüketimini azaltabiliriz. Bol su içmeye sevk edebiliriz böbrek açısından.
Hı hı. Hareket edebiliriz.
Hareket edebiliriz, diyet yapabiliriz, kilo verebiliriz. Bunlar hepsi, çünkü çoğu hastada görüyoruz biz poliklinik şartlarında.
Hı hı.
Kilo verdiğinde hem insülin direnci düzeliyor, karaciğer yağlanması düzeliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla her kilo verme tansiyon değerlerinde on milimetre civarlık bir azalış o kadar önemli ki ileriki yıllarda kalp Hastalığın gelişmesini engellemekte o kadar çok e, faydası var ki hani basit gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani yüz elliden yüz kırka düşmüş ama yıllar içerisinde çok önemli etkisi vardır yani sağlığımız açısından.
Evet. Hı hı. Evet. Hocam şimdi size önemli iki sorum daha olacak. Tedavisine dilerseniz geçiş yapalım. Az önce bahsettiğiniz konu e, benim dikkatimi cezbetti açıkçası. Gebelikte tansiyon.
Hı hı.
Bu e, gebelik boyunca ya da lohusalığa da sirayet edecek şekilde mi gelişir ve sonra tedavisi yapıldığı takdirde artık tamamen tansiyon hastalığı kişiden uzaklaşmış olur mu? Bu birinci sorum. İkinci sorum en çok sorulan sorulardan bir tanesi, bizlere de yazıldı yayın öncesinde. Tansiyon hastalığından, hipertansiyondan tamamen kurtulmak mümkün mü diye. Dolayısıyla nasıl tedavi edilir diye genel bir soruyla size e, bırakıyorum.
Evet. Özellikle gebelerden başlayalım dediğimiz gibi genellikle gebelik döneminde ortaya çıkan bir takım hipertansiyon ve lohusalık.
Lütfen. Hı hı.
Çoğu hastada gördüğümüz gibi daha sonra tamamıyla ortadan kalkıyor ama gebelik döneminde ortaya çıkması çok ciddi problemlere yol açabiliyor. Yani gebe açısından yani dediğim gibi biraz önce dediğim gibi çünkü kontrol altına alamayız.
Evet. Hı hı. Az önce bahsettiğimiz gibi.
Biz şu anda çok şanslıyız aslında hipertansiyon konusunda çok değişik ilaçlarımız var bizim yani. Farklı gruplardan ilaçlar dedim ya kişiye göre değişiyor tedavisi, bireye göre.
Hı hı. Hı hı.
Onun beraberinde bir böbrek hastalığı var mı? Varsa hangi ilacı kullanıyoruz? Mesela var panik atak çarpıntısı var, ona göre farklı ilaç kullanıyoruz. Veya başka bir hastalığı, diyabeti var, ona göre ilaç kullanıyoruz. Veya böbrek yetmezliği, ürik asiti yüksek olanlarda hangisini kullanıyoruz, hangisini kullanmıyoruz.
Hı hı.
Hepsinin endikasyonu ve kontraindikasyonu var. Dolayısıyla ilaç seçiminde çok fazla şansımız var. Alternatifimiz çok fazla.
Hı hı.
Ama gebelerde bu tür durum aynı değildir. Tek bir takım bir ilaç, alfa metildopa dediğimiz etken maddeli bir ilaç.
Maalesef. Hı hı.
Ne yazık ki onu kullanıyoruz. Onu ne kadar kontrol altına alabiliyoruz soru işareti. Ha çok ciddi bazı durumlarda kalsiyum kanal blokörleri dediğimiz bir takım ilaçları yine kullanabiliyoruz. Çünkü çoğu ilacın biliyorsunuz ki gebelikte kullanımı kontraindikedir. Dolayısıyla her hastalıkta olduğu gibi hipertansiyonda da elimiz kolumuz bağlı oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bazen mecburen e, gebelikleri sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Yani hastanın açısından, gebe, gebenin açısından.
Hı hı.
Onun dışında ikinci sorunuza gelecek olursak hipertansiyondan kurtulma var mı yok mu diye soruyorlar.
Hı hı.
Bu aslında her hastalıkta bize hep soruluyor. Hipertansiyon tanısı konulduktan sonra ne yazık ki geriye dönüş yoktur. Çoğu hastalara bunu hep anlatmakla birlikte bazıları işte diyor hocam belli bir süre yıllarca ben kullandım bu ilacı ama yaklaşık altı aydır kullanmıyorum, şu anda gayet iyi gözüküyor değerlerim. Bu böyle olmuyor maalesef. altı ay kullanmıyorsun hiçbir şey olmuyor. Bir anda pat diye bir yükselebiliyor.
Evet.
Bu sefer beyin kanamasına, kalp krizine, felçlere kadar ilerleyebiliyor. Yani bunu korkutmak için söylemiyorum ama dikkat etmek açısından söylüyorum.
Ama biraz da ciddi risklerden bahsetmek de lazım sanırım.
Çünkü ha tabii çünkü yani hasta bilsinler en azından korkma. Ha o istenilen bizim istenilen o diyet tarzı o şeyleri onları yapacak ama gene kontrol doktor kontrolü altında olmaları lazım.
Evet. Hı
Yani o bazıları işte kendileri bırakıyor ilaçları. Ona bırakın da doktorunuz karar versin.
Hı hı.
Çünkü o sizi en iyi şekilde biliyor.
Hı hı.
Beraberinde olan hastalıklarınızı biliyor. Laboratuvar değerlerinizi biliyor. Dolayısıyla kendi doktorunuz karar versin ona. Yoksa öyle hipertansiyon zaten kronik bir hastalıktır. Kronik hastalıkla başlayınca hayat boyu kullanılır. Ha, önemli olan tek bir ilaçla kontrol altına almak. Ama gerekirse bazen malin dediğimiz dirençli hipertansiyon dörtlü beşli ilaçlar kullanıyoruz. Hani biraz önce ben bahsederken kan değerli, kan basıncı değerleri normalleri dedik ya, yüz kırk doksan altı.
Hı hı.
Bunun bir de evreleri var. Evre bir, evre iki, evre üç, evre dört diye.
Evet. Hı hı.
Şimdi evre birde biz tek bir ilaçla başlıyoruz. Bazen kontrol altı ama ne yazık ki çoğu hastamız artık yüz altmışa yüzün üzerinde yakaladığımızda evre ikidedir ve bu tür hastalara artık ikili antihipertansif ilaç başlamak zorunda kalıyoruz. Genelde Allah'tan şimdi dediğim gibi ilaç firmaları, yeni üretilen ilaçlar şimdi çok sağlık, daha kolay kullanımı hastalar açısından. Nedir bu? Eskiden bir üç tane ilaç kullanıyordu hasta ama şimdi tek bir ilaçta iki ilaç üretilmiş veya üç ilaç bir arada üretilmiş.
Hı hı.
Dolayısıyla hasta kullanımı açısından daha kolay. Böyle olunca hasta yani bir ilaç kullanacaksa daha kolay oluyor, onu kullanıyor.
Hı hı.
Ama böyle üç tane ilaç derse birini alır, öbürünü unutuyor derken o yüzden şu anda dediğim gibi gerçekten o sağlık, teknoloji açısından çok şanslıyız yani eski yıllara göre.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla istediğimiz ürünü kullanabiliyoruz ve hastaya göre değerlendiriyoruz onun şeylerini. Ha dediğim gibi bazılarına tekli ilaç, bazılarına ikili, bazılarına üçlü ilaç veya dörtlü ilaç kullanıyoruz ama önemli olan o hedeflere ulaşmamız bizim. Yani istenilen kan basıncı hedeflerine ulaş. Nedir o? yüz kırkın doksanın altına düşürmemiz. Diyabetik hastalarda, kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda yüz otuz seksen milimetre civarının altına o hedeflere ulaştığımızda sorun yok yani. Kaç tane ilaç kullanacaksan kullan.
Evet.
Ama dediğim gibi bir takım bunları da doktor değerlendiriyor. Yan etkisi kişiye göre değişiyor. Hani hipertansiyonda, diyabette her türlü ilacı kullanamazsın.
Hı hı.
Böbrek yetmezliğinde her türlü, yani gut varsa, ürik asit yüksekliği varsa ona göre değerlendiriyor.
Hı hı. Evet.
Dediğim gibi o yüzden ezbere vermiyoruz. Al sana şu ilacı kullan bu ve yani o yüzden çok basit gibi gözükse de çok önemli bunlar.
Muhakkak kişiye özel tedavi. Tabii ki kesinlikle. Evet. Bu da ciddi bir halk sorunu zaten.
Ama aynen.
Yani komşusundan sağdan soldan ilaç alıp onları kullanmak.
Ha, oradan duyuyor, hocam diyor ben o kırmızı ilacı pembe ilacı aldım falan. Yani o kadar inandırıcı oluyor ki ya da bayanlar günlerde gidiyorlar işte o, onun kullandığı ilacı bende çok iyi geldi diyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Onunla iyi gelebilir ama senin farklı hastalıkların olabilir.
Evet.
Dolayısıyla dikkat etmek lazım.
Dikkat etmek lazım. Çok ciddi bir problem bu. Evet. Peki hocam bir şeyi merak ediyorum. Ee, sınırda bir hasta, e, evre üç, evre dört ya da evre iki de yine yüksek bir e, seyirle tansiyon devam ediyor hastanın.
<laughs> Evet.
O hasta bir ilaç kullanımına başladığı takdirde, yaşam tarzını değiştirdiği takdirde ne kadar zaman sonra takriben e, normal tansiyon değerlerine ulaşabilir?
Ya bu ben çoğu hastamda poliklinik şartlarında, yani şimdi bir takım çalışmalar var ama bizim için en önemlisi kendi gördüğümüz hastalar, tamam.
Hı hı.
Bu tarz hastaları ben kontrol, yani bir hafta iki hafta sonra çağırıyorum bazen kontrole, bir bakıyorum hemen düzene girmeye başladım.
Süper.
Bir hafta sonradan gö- görüyorum. Ha dedim ya, bazen ikili üçlü ilaç başladık ama bazı hasta bire düşürebiliyoruz onu.
Hı hı.
Ama tamamen bırakmak çok zor yani. Hani biraz önce dedin ya hipertansiyon.
Muhakkak. Evet.
Yani belki o ikili üçlü ilaçtan bire düşürebiliriz ama tamamıyla ortadan kaldırmak kolay olmuyor.
Hı hı.
O yüzden kontrol altında olmaları lazım.
Evet.
Belli aralıklarla bu hastaları kontrole çağırıyoruz. Boşuna o laboratuvar tahlillerini istemiyoruz.
Hı hı.
Beraberinde başka bir hastalığı, böbreklerinde su içtin mi içmedin mi? Bir bakıyoruz kreatinin değeri yükselmiş.
Hı hı.
Kreatinin değeri yükseldiği zaman her türlü ilacı kullanamıyorsun. Bu diyabetik hastalarda da geçerli, hipertansif hastalarda da geçerli.
Evet.
O yüzden kolesterolü mü yükselmiş beraberinde? Bunlar hepsi birbirini yani potansiyelize edici özellikler var. Yani o hiperlipidemisi, kolesterol yüksekliği varsa tetikliyor.
Evet. Tetikliyor. Hı hı.
Hipertansiyonu da yükselir, karaciğer e, yağlanması da yükselir, diyabeti de yükselir. Dolayısıyla bir bütün olarak ele almakta fayda var yani bu.
Muhakkak öyle. Hocam şimdi e, beslenmek çok önemli. Sağlıklı beslenmenin altını çiziyoruz sürekli olarak. Dolayısıyla e, tuzdan uzak duracağız dedik.
En önemlisi
Evet, ama tansiyon dostu da besinler muhtemelen mümkün.
var, evet.
Küçük bir araştırma yaptım.
<laughs>
Aynen şöyle diyor. E, lifli besinlerin, D vitamininin, magnezyum ve kalsiyum gibi minerallerin, folik asidin, kakao ve sarımsak gibi nitrik oksit değerini arttıran ürünlerin ve daha, e, daha çok yağlı balıklarda bulunan omega üç yağ asitleri içeren takviyelerin tüketiminin yüksek tansiyonu kontrol edilmesinde etkili olduğu yönünde bir bilgi mevcut. Bu doğru mu hocam?
Kesinlikle doğrudur. Şimdi bir takım şeyler vardı böyle bazen doğru bildiğimiz yanlışlar, yanlış bildiğimiz doğrular, onlar da var ama bu bahsettiğiniz şeylerin çoğu doğrudur.
Evet, ona da değineceğiz vaktimiz kalırsa. Hı hı.
Yani etkisi var. Ha ne kadar tek başına yeterli olur mu soru işareti.
Değil tabii ki. Evet.
Ama özellikle sarımsağın şey kanıtlanmış değeri var hipertansiyon değeri düşürmede.
Muhtemelen.
İşte o ya, özellikle omega üçün falan.
Hı hı. Hı hı.
Yani yardımcı şeyler bunlar hepsi.
Evet.
Özellikle limonlu su falan hep öneriliyor ya.
Takviye. Evet. Evet, evet, evet.
Tansiyonsa limonlu su iç falan. Bunlar hepsinin takviye gıda olarak bütün bu bahsettiğin şeylerin etkisi vardır.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bütün bunları yapıp da istenen hedeflere ulaşamayan insanlarda mutlaka ilaç tedavisine geçiyoruz. Ama dediğim gibi hem bu yardımcı gıdalar, diyet, egzersiz, yürüyüş, bunlar ilk etapta tuz kısıtlaması çoğu hastada kontrol altına alabiliyoruz.
Evet.
Yani önlem dedik ya, her hastayı önlemek tedavi etmekten iyidir.
Hı hı.
Ama oluştuktan sonra ne yazık ki hayat boyu tedavi etmek gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Hocam şimdi az önce de bahsettiğim gibi bize yayın öncesinde gelen sorulardan da size yönlendirmek istediklerim var. Bu birçok kişinin e, soru işareti olabilir. Dolayısıyla doğru bilinen yanlışlar bölümümüze geçelim dilerseniz. Tansiyonum yüksek. Doktorum ilaç önerdi ama ben ilaç kullanmadan tuzu azaltarak Sarımsak yiyerek normale indirebilirim yanılgısı. Ne söylemek istersiniz? Az önce yaptınız bu açıklamayı.
Şimdi biraz önce bahsettiğim konu faydası var ama tek başına yeterli mi soru işareti.
Evet.
Çoğu zaman yeterli olmuyor ne yazık.
Evet.
Özellikle evre iki hiper, hipertansiyonda ve evre iki, üç, dörtte kesinlikle yeterli olmuyor. Bunları gene yapsınlar ama kontrol altında değilse yine kontrol, tansiyon ölçümleri yapsınlar.
Hı hı.
Ne dedik bu senenin teması? Sık sık tansiyonunuzu ölçün, daha uzun yaşayın. Onlar da evde olabilir, yani var olan bir yerle bir sağlık kuruluşunda aralıklarla hani bunları yapıp da tansiyon değerleri normalse sorun yok.
Hı hı.
Bunları yapmaya devam etsinler. Ama bunları yapmalarına rağmen çoğu hastada ne yazık ki değerleri yüksek seyrediyor. Bu tür hastalar bu sefer ilaç tedavisine gerektiğini söyleyebilirim. Yani tek başına bunlar ne yazık ki yetmiyor çoğu zaman.
Evet. Evet, takviye. Size yardımcı olacak besinler, ürünler bunlar.
Evet. Aynen.
Peki, hastaneye veya doktora giderken ilaçlarımı yutmadan gitmeliyim. Size muayeneye gelmeden önce aslında hipertansiyon hastası ama o an ilaçlarını almadan size gelip e, sonucun daha doğru çıkacağını düşünüyor olabilir mi?
Evet.
Bu doğru mu?
Şimdi bu çoğu hastalıkta var. Bizim özellikle tiroid hastalarında da var, şeker hastalarında da var.
Hı hı.
Laboratuvar bize geldiğinde o sorun olmuyor. Yani yutmadan da gelebilirler. Yani aç karnına gelmelerini istiyoruz ya.
Hı hı.
Özellikle bazen tiroid hastalarına tiroid ilacını alın diyoruz ama tansiyon ilacını almasa da bir sorun olmaz bir gün. Yani o laboratuvar tahlilleri gördükten sonra, yani kanı verdikten sonra gene ilaçlarını alabiliyor.
Hı hı.
Şimdi bu ilaçları kullanımını bazılarına aç diyebiliyoruz, tok diyebiliyoruz. Son yapılan çalışmalar genelde sabah almalarını önerirken son yıllarda yapılan çalışma özellikle gece almaları önerilmektedir. Niye? Çünkü çoğu tansiyon ilaçları bazen yirmi dört saat tam etki göstermeyebilir. Yani on sekiz yirmi saat etki. Mesela çok sık görüyoruz kalp krizleri özellikle sabah erken saatlerde oluyor ya. Yani o etkisini tam gösteremediği için şimdi son zamanlarda bilim adamları özellikle hipertansiyon üzerinde görüşülenler bu ikili ilaçları tek bir ilaç şeklinde kullanmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani kombinasyon olarak bir.
Hı hı.
İkincisi bu tür hastalarda özellikle gece alımları artık daha çok ön plana. Biz genellikle özellikle diüretikli dediğimiz hani idrar, idrar sık çıkartan bir takım ilaçlar var ya, genellikle onları verirken biz sabah veriyoruz, akşam da farklı bir grup ilaç dengelesin diye.
Hı hı. Hı
Ama bazen bir tek bunları kullanırsa genellikle akşam da vermeyi öneriyoruz. Tek sıkıntısı biraz fazla idrar çıktığı için gece idrara kalkacaklar ama önemli olan o geceki şeyi yakalayabilmek.
hı.
Yani o gece de istenilen kan basıncı düzeylerine ulaşmak ve kalp krizi gibi bir takım korkulacak hastalıklardan korunabilmek.
Evet, burada artı eksi dengesi yapmak lazım.
Aynen.
Az önce sizin bahsettiğiniz gibi hani kâr zarar analizi.
Aynen.
E, dolayısıyla kar fazlaysa ilaçlar kullanılacak demektir. Peki hocam, e, yine merak ettiğim sorulardan bir tanesi. Az önce bahsettiğiniz gibi e, kişinin tansiyonu ani yükseldiğinde direkt olarak limonlu su verilir, dil altına limon verilir. Bu ani düşüşü sağlamak hastada herhangi bir probleme yol açar mı?
Şimdi o hastaya göre değişir. Şimdi nörolojik hastalarını özellikle kesinlikle ya da yoğun bakımda takip ettiğimiz bu hastaları pat diye bir anda yüksek tansiyon, malign hipertansiyon dediğimiz yani iki yüzlü değerleri bir anda düşürmek istemeyiz.
Muhakkak. Hı hı. Hı hı.
Çünkü genel olarak bilişsel bozukluklarına sebebiyet verebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama normal bir hastanın ya da ne bileyim bir sıkıntı, strese bağlı ola, oluşan ani bir yükselişlerde zaten ilk yaptığımız şey o dil altı dediğimiz kaptopril etken maddeli şeyi veriyoruz.
Hı hı.
Yine limonlu su alabilir ama takiplerde bunlar o an için, ondan sonra hastaya uygun tedaviye başlamakta fayda vardır.
Hı hı. Evet, bir yanılgı daha, son yanılgı olmuş olsun bu programımızı noktalayacağız. Nasıl olsa ömür boyu ilaç kullanacağım. Doktor ilaç yazdı ama bir hafta on gün sonra başlayayım diye böyle geciktirmeler de söz konusu olabiliyor.
Yok. Onlar çok önemli. O bir haftalık geciktirme çok fatal durumlara yol açabilir ne yazık ki.
Hı hı.
İşte onları ah saymak istemiyorum. Kalp krizi, beyin kanaması, felç gibi şeylere oluşmasın.
Evet, evet. Evet, çok ciddi hastalıklar.
O yüzden tansiyon basit gibi deniyor ama önemli olan kontrol altına almak gerçekten çok önemlidir. Çünkü hem hastanın yaşam kalitesini düzenliyor hem de bu korkutucu hastalıkların oluşmasını engellemektedir.
Hı hı. Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ee, sizinle program yapmak çok keyifli. Bunu program başında da söylemiştim.
Teşekkür ederim.
Ne kadar yoğun olduğunuzu biliyorum.
Kusura bakmayın, bugün çok yoğun bir poliklinik gerçekten ama söz verdiğiniz için
Estağfurullah. Tahmin edebiliyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam. Takipçilerimiz adına da size teşekkür etmek istiyorum tekrar tekrar.
rica ederim.
Bir başka programda başka bir konuyla tekrar sizleri ağırlamaktan mutluluk duyarım.
İnşallah.
Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek